Sessizlik ve hakikat, bak bak sessizlik ve hakiki alçak gönüllülük içerisinde bak. Orada alçak gönüllülük demiyor. Hakiki alçak gönüllülük diyor. Acaba hakiki alçak gönüllülük ne demek? İşte, e, hep bunu söylüyorum, hep de söyleyeceğim. Demartini metodunu deneyimleyen danışanlarım burada ne demek istediğimi daha farklı algılıyor. Çünkü onlar deneyimlediler, bunu deneyimliyorlar defalarca. Yaradan'ın ihtişamını arıyorum. Bak sonsuzluğunu, mükemmelliğini, güzelliğini, ne diyorsun artık orada? Kendi yarattığı benliğimin içinde Yaradan'ın ihtişamını koruyorum. Sen onun tezahürü halisin. Değil mi? Ben bir beden değilim, ben özgürüm. Çünkü ben hala Yaradan'ın beni yarattığı gibiyim. Ders iki yüz bir. Ben bir beden değilim, ben özgürüm. Çünkü ben hala Yaradan'ın beni yarattığı gibiyim. Yaradan'ın gerçekleştirmemi istediği bir görevim var. Acaba ne? Yani herkesin bir görevi var bu dünyada. Herkesin bir hayat amacı var. Değerlerimiz var. Değerler hiyerarşimiz var. Değerler hiyerarşimiz, yani herkesinki farklı. Herkesin aynı değil. Ve burada ne diyor? Gerçekleştirmemi istediği bir görev var. Yani demek ki sen bir amaç üzerine geldin bu dünyaya. Sen bir amacı gerçekleştirmek için geldin. Hani bir dünyaya gelip işte hayat işte geliyor, geçiyor. Artık ne olmalı hayata, neler olmamalılara bağlı değil demek ki. Onun dışında senin gerçekleştirmeni istediği Yaradan'ın bir görevi var. Yani bir görevi gerçekleştirmeni istiyor. İşte bunu ancak kendisiyle bir hale gelmiş kişilerin görüp fark edeceği bir şey. Onun dışında herkes işte bunu yapmalıyım, işte hayat amacının onu kazanmak, onu elde etmek, onu başarmak olduğunu düşünür. Halbuki hayat amacı herkesin bir bağlamda sonsuzluğa götürebileceği bir hizmet aslında. Bu her şey olabilir ama sonsuzluğa götürebileceğim bir şey. Yani insanlığın, tüm insanlığın, sadece bir, bir kişi, iki kişi değil ya da sadece kendi zenginliğini arttırmak gibi kendine hizmet eden ya da kendine geri dönüş olacak şey değil. Tüm insanlığa hizmet eden bir şey yapmak, artık bu ne yapmaksa. Beni dünyanın tüm boş illüzyonlarından, bak ne diyor? Beni dünyanın tüm boş illüzyonlarından özgürleştirecek görevimi arıyorum. Ha, demek ki hayatında işte onu yapmalıyım, okulu bitirmeliyim, sınavı geçmeliyim.